Beşiz çiçeği, Pentas lanceolata. Bahçe süslemede kullanılan bir süs bitkisi olmasına karşın saksıda da yetiştirilebilir. Beşiz çiçeğinin en önemli özelliği demetler halinde ve her biri 5 adet taç yapraktan oluşan renkli ve demetler halinde sürekli ve bolca çiçek verme özelliğidir. Bakımı çok zahmetsizdir ve yıl içinde bolca çiçek açar. Çiçekleri koyu kırmızıdan sarı, beyaz ve pembe renklere kadar değişen tonlarda olmaktadır. Çok yıllık olan bu bitki yaklaşık 60-70 cm boylanabildiği gibi sıcak iklimlerde 1 metreye kadar boylandığı da bilinmektedir. Bitkinin sıcaklık isteği çok fazla olup özellikle gün içinde en az 3 saat ışık alması gerekir ve tam güneş tercih ederler. Toprak isteği olarak pH'sı 6 olması gerekiyor. Geçirgen ve hafif asidik topraklarda iyi yetişir. Besin ihtiyacı olarak da yılda bir defa çiftlik gübresi verilmesi yeterlidir. Kuraklığa çok dayanıklıdır ve yaklaşık haftada 2 defa, kışın da haftada bir defa olmak üzere sulanabilir. Bitkinin çoğaltılması tohum veya çelikle yapılabilir. Özellikle çiçek açmamış olan çelikler alınarak perlit ortamında veya torfta rahatlıkla köklendirilir ve yeni bir bitki elde edilebilir. Bahçeleri süsleyen ve çok uzun süre bolca çiçekli kalan bu bitki dış mekanlarda süs bitkisi olarak kullanımı oldukça yaygındır.